Selamünaleyküm. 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 Eyvallah, eyvallah. Evet, muhtar Bey ne yapıyorsun? Ha, Azer değil mi? Eyvallah. Kaç yaşındasın?
yüz yaşında.
Türkçe biliyor mu?
Valla az.
Az biliyor. Evet.
Bilmiyor.
Evet.
Pancar yok.
Pancar yok.
Hayvancılık.
Evet, hayvancılık var biraz.
Hayvancılık. Hayvancılık var.
Evet. Ne kadar var? Mesela köyün kaç büyükbaşı var?
Ee, büyükbaş üç yüz dört yüz üç yüz üzerindedir. Vardır.
Küçükbaş?
Küçük başta iki bin.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah çok şükür. Çocuklar merhaba. Birleştirmişsiniz. Şimdi kaç sınıfınız var?
Birey ve
Birey ve toplum. Sen bayağı iyi. <laughs> Ağır bir kitap okuyorsun. <laughs> Sen ne okuyorsun bakalım? Adın neydi? Haydi mi okuyorsun sen de? Neymiş?
Fotoğrafçı.
Fotoğrafçı. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Fotoğrafçılarımız da var bak burada. Allah sana. Senin adın ne?
Devran.
Devran. Tanışalım mı? Senin adın ne?
Ömer Ali.
Ömer Halis. Maşallah. Seninki ne?
Muhammed.
Muhammed. Ne güzel ismin var. Senin neydi? Çok şükür, çok şükür. Çok şükür, çok şükür. Eyvallah, eyvallah. Hoş bulduk. Şu an herkes yaşıyor mu?
Kışın da evet, kışın herkes de burada kalıyor yani.
yetmiş hane burada kalıyor.
Evet.
O zaman çoğunlukla hayvancılık mı var burada?
Hayvancılık var.
Kaç hayvan var mesela köyde?
Büyükbaş e, dört yüz yakın, dört yüz elliye yakındır.
Tamam.
Küçükbaş da bine yakındır.
Daha fazladır ya. Şimdi turuncu turuncu ne güzel olmuşsunuz öyle. Neydi dersiniz? Hayat bilgisi. Evet. O zaman şöyle hızlıca bir sizi tanıyalım. Tamam mı? Tanışalım. Ondan sonra bir de büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? Bize onu da söyleyin. Sonra biz müsaade isteyeceğiz zaten. Tanışalım mı? Adın ne senin? Eslem efendim. <laughs> Maşallah. <laughs> Ne olmak istiyorsun Eslem büyüyünce?
Doktor.
Doktor maşallah. İnşallah olursun. Senin adın ne? Melek efendim. Hayal eden var mı herhangi bir mesleği? Evet, bu taraftan başlıyorum. Senin?
Doktor.
Doktor. Melesa doktor olmak istiyorsa.
Hemşire.
Hemşire isteyen var. Burada kim parmak kaldırdı? Biriniz kaldırdı. Heh. Sen? Polis olmak istiyorsun. Vay vay vay. Ne yapacaksın polis olunca?
Benim suçları yakalayacak.
Suçluları yakalayacağım. <laughs>